Sırasıyla kırmızı takımla başlayacağız.
Genel anlamda çok güzeldi. Krep biraz bir tık kalındı. Sen de biliyorsun ama orada tek hani o kadar mücadele ettin. Onu ben göz önünde zaten bulundurmuyorum. Kendi adıma da arkadaşlarım da böyle. Birazcık tuzsuz, tuzu azdı. Özellikle mercimek köftesinin de krepte de birazcık azdı. Siz devam edin.
Sen söyle sonra ben.
Ya şöyle söyleyeyim, zaten Arzu bir profesyonel, mükemmel makine gibi çalışıyor. Antonio da benim için tam bir mutfak komisi. Kendine söylenen her şeyi harfiyen yaptı. Arzu onu çok güzel yönlendirdi. Her şeyini çalıştırdı. Birlikte ürünlerini ortaya koydular. Mükemmel bir tabak sundular. Bu tabağın dolu porsiyonunu oturur akşam yemeği diye yerim yani. Haftanın en güzel tabağıydı bence.
Evet.
Helal olsun. Elinize sağlık.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Dur abi çevirme.
Berat, var mı ekleyeceğim bir şey?
Bence bu hafta her gün bir takım şampiyon oldu. İlk gün biz olduk.
İlk gün biz
yoktu yani. İlk gün biz olduk. İkinci gün onlar. Üç o. Evet.
Daha ne kadar pozitif bakabilirsin?
Ee, bence bugün de onlar oldu.
ya.
Teşekkür ederim Berat.
Seni şeyden sonra da öpeceğim. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bizim puanımız
on tam puan. İlk on tam puan geldi.
Abartsaydınız abi.
Çok teşekkür ederim.
Çağlar, e, acaba sende mi sorun vardı?
bizi.
Büyük ihtimalle bende sorun vardı.
hayır. Hayır.
Hayır, hayır, İşçilik anlamında değil.
hayır, hayır.
Zaten geçen hafta da mor takım birinci olmuştu.
Hı.
Köyün namağlup şampiyonları. Ee, ama anlaşmada bir problem vardı. Ben aradan çıkınca ikiz kardeş gibi oldular. Öyle geziyorlar, öyle konuşuyorlar.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim? Hayır. Çağlar
eğer böyle devam edeceklerse iyi ki ben ayrılmışım oradan da böyle devam ediyor.
hayır, Haksızlık.
No, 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 no.
Ee, pardon, özür dilerim.
lütfen, Lütfen.
Aa, fazla değildi. Biz yeni başlamıştık Çağlar. Antonio'da da öyle.
Hayır, kötü bir şey söylemiyorum.
Anladın Biz şimdi ikinci, üçüncü çalışmamız beraber diye böyle oldu.
Haftaya daha da iyi olacak.
Okay.
Ayrıca da siz hepiniz bana kattığın bilgi. Evet biz beraber çalıştık da siz de tabii ki de bana bir bilgi verdiniz. Ona da teşekkür ederim tabii ki de elbette.
Çağlar sana yardımcı oldu orada. Evet.
Kesinlikle.
Evet, çok yardımcı
ya, açık aramaya gittim de bir şey çıkmadı.
Ama, ama katkıda bulunup ayrıldın.
evet, Bayağı Bize yardım etti sürekli konuşarak.
İyi oldu. Eski Mesaiden.
Öneriler vererek.
Peki on tam puan. Teşekkür ediyoruz. Aa, bu arada Ayten sen Murat'la barıştın mı?
Teşekkür ederim.
Barıştık Murat'la.
Sarıldınız falan galiba.
Sarıldık, barıştık.
Ben nasıl kaçırdım onu?
Bana...
Barışma var.
Aa, barıştılar.
İnanamıyorum.
Evet.
Nasıl oldu?
Kaçırdın mı sen
Ayten Hanım bana koştu vallahi, ben de sarılayım dedim.
Murat.
Yaptın?
Dedi ki Ayten Hanım çok şıksınız dedi bugün dedi.
evet, Bir iltifatla başladı her şey.
Ayten Hanım da Ayten Hanım da koşa koşa yanına gitti ondan sonra.
Murat'la barıştık. Güzel oldu, iyi oldu. Çok sevindim.
Geldin, ayağa kalktın. Ben de yaşına hürmeten sarıldım sana. Ama bugün bugünlük de herhalde sen yine yerinde durmazsın. Bir açık ararsın, bir şeyler yaparsın. Yine sinsi sinsi davranırsın.
Tam güvenmiyorum şu an sana.
Barışmanı sevindirici ama bir orada güzel bir not e, düştü. Kimle barışsa onu alıyor takıma
Dediler.
Hadi Murat, yol göründü sana.
<laughs> Şimdi buna yorum yapmayayım Öykü Hanım.
<laughs> Bilemedim yani. Yani Murat'cığım.
Çok güzel planlarım var. Dengeleri değiştireceğim. Ama bunu bugün söylemeyeceğim.
Peki mavi takım.
Ee, çok beğendim keki. Salatayı da beğendim. Ayrıca Arzu abla sen nasıl öyle çalışıyorsun ya?
Maşallah.
Vallahi hayran kaldım.
Kendimi kaybettim bilmiyorum.
Çok iyisin. İki kişi olmanıza rağmen gayet iyiydin. Hijyen açısından da takım açısından da çok iyiydiniz. Ee, ben de mercimek e, köftesini de biraz tuzsuz buldum. Krep de zaten yani söylememe gerek yok. Onun dışında ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Sen de.
Vallahi güzel yedik ama porsiyonlar küçüktü. Herkes her şeyi dedi zaten.
Tadımlık ya.
Ben anlamam.
Bence mor takım iki haftadır son yarışı olmanın avantajını çok iyi kullanıyor. Ee, krepten börek yapmak müthiş zekice ve çok pratikti. Ama yani yufkada yaşadığımız sorunları gördüğün için bence onu sonradan...
Yok, ben de en baştan söylemiştim.
İlk, İlk söylediği şey.
krep yapacağım.
Okey, o zaman tebrik ediyorum. Gerçekten çok akıllıca bir hamleydi. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ee, biz herhangi bir strateji yapmadan hak ettiğinizi düşündüğümüz puanı verdik gene.
Bir.
İki.
Açıyorum.
Aç kız, ne gerginlik verdin.
Aç.
Görelim.
Aç.
yedi puan. Nerelerden kırdınız? on üzerinden yedi.
Ee, mercimek köftesi bir, krep bir, patlıcan salatası iki, kek bir, takım iki.
Biz daha iyisini yapabilir miydik? Yapabilirdik. Yapma, yapamadık. Ekibini küçümsemek lazım. Ha, bunlar nasıl olsa iki kişi bunlardan iyi yapsak yeter diye düşünüp yapmamak gerektiğini bize öğrettiler sağ olsun.
Peki bu takım değiştirmeyle ilgili Yağız, e, iki meleğin arasında son gülücüklerin olabilir. Herkesin gözü üzerinde. Mavi takım fazla iyi gidiyor gibi görünüyor.
Geçen hafta sonu da üzerimizdeydi.
Nazar boncuğunun mavisi üzerinizde, bilmiyorum.
Nazar değmez inşallah.
İnşallah, inşallah. Yarın göreceğiz. İlk bireysel oyun ve takım değiştirme için mücadele edeceksiniz. Bu arada planlar var. Yağız'ı almak istiyorlar. Sizden ayırmak istiyorlar. Ne olur bilmiyorum. Değil mi? Kadir?
Belki biz ayırırız.
Diyorlar.
Başka katılan Murat da.
Yok. Kadir'in aslında hikayesi o.
ben bugün
O direği almak istiyorum dedi orada.
Bugün bayağı menajer gibi bütün takımları gezdim ben. Ne yapalım, ne yapalım falan. Kuyularını kazdım bugün yani güzelce.
Evet, evet. Şahit olduk.
Herkes hazır.
Ama hangi hikaye, senaryo devreye girecek onu bilmiyoruz. Kazanana bağlı tabii ki.
Bana, Bana bir sorun hatırlıyor musunuz diye elli tane senaryo yazdım.
Peki sen, ben hatırlıyorum hepsini.
Oh, tane.
sen kazanırsan
Ha, güzel.
Ne yapacaksın?
Vallahi onda da beş tane falan bir senaryo var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.